iki bin yirmi iki artık ben batış yılı olarak tanımlıyorum. Bütün dünya açısından böyle. Şimdi kara kış derken bunun ekonomik boyutu vardı. Bir de fiziksel boyutu vardı. E, enerji krizi olarak da bahsetmiştik. Öyle değil mi? Ne görüyoruz? Bütün dünyada yaşanan bir enerji krizi var ve daha da derinleşmesi beklenen, bununla ilgili dünya hükümetlerine yapılan uyarılar var. Bununla ilgili verilen takvimler var. Mart ve Nisan e, tarihleri, yani bu önümüzdeki bahar ayları telaffuz ediliyor.
Videoya geçmeden önce Sıfır Noktası YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ama sadece bu enerji kriziyle alakalı değil, her anlamda bu tarihler nedense bu bahar ayları karşımıza çıkıyor. Mesela ben bugün bakıyorum, çok güncel bir gelişme olduğu için bunu e, altını çizerek söylüyorum. Dünya borsalarında çok ciddi düşüşler, derin düşüşler e, ocağın ikinci haftasından beri yaşanıyor. Şimdi benim burada e, ölçü aldığım birçok endeks var ama en belirgin olanından ben örnek vermek istiyorum. S and P beş yüzden vermek istiyorum. Bu endeks Amerika Birleşik Devletleri'nde e, teknoloji, daha çok teknoloji şirketlerinin, büyük dev şirketlerin e, işlemlerinin e, gördüğü bir borsa olarak bunu aldığımız zaman, dünyada da bir özellikle teknoloji balonu olarak bunu aldığımız zaman iyi bir ölçü oluyor. E, Kasım iki bin, e, iki bin yirmi birin yirmi iki Kasım'ında bir pik yapmıştı, zirve yapmıştı ve sonra aşağı salınmaya başladı ve çok e, güçlü bir e, yükselen trend alanı vardı. iki bin yirminin başından beri hatırlayalım, o zamanlar yaşadığımız finansal krizi, ben onu birinci dalga olarak hep tanımlamıştım. İkinci dalga gelecek. Bu öncü deprem, asıl deprem gel- gelmek üzere demiştim. O zamandan ge- beri gelen bir yükselen trend vardı. Birçok kez defalarca test edilmişti ve on üç Ocak'ta bu trend kırıldı. Ve, e, devamındaki günlerde diğer endekslerde de bu kırılım geldi. Şu anda bütün endekslerde bu kırılımın geldiğini görüyoruz. Dünya borsalarının aşağı gittiğini görüyoruz. Hele ki Rusya'ya baktığımız zaman bu da bizim için önemli bir, e, durum var. Şu anda Ukrayna meselesi üzerinden enerji krizini daha da derinleştirecek bir, e, sıcak çatışmanın, yani NATO ve Rusya, e, arasındaki bir gerilimin, e, odağı olduğu için söylüyorum. Oradaki, e, R T S I ve M O E X endekslerine bakıyorum. Buradaki dünyadaki endekslerin çok çok daha ötesinde derin, e, düşüşler var. Aynı iki bin yirminin başında yaşadığımız derinlikte neredeyse bu seviyelere ulaşmış durumda. Şimdi bu bize, e, Şubat ve Mart'a kadar olan süreç içerisinde, bir, bir buçuk aylık süreç içerisinde bu düşüşlerin çok daha derinleşme, dip yapma riskinin olduğunu gösteriyor. Güçlü bir şekilde gösteriyor. Ve şu anda hiç kimse konuşmuyor bunu.
Aynı iki bin yirminin Şubat'ında da olanlar hiç kimse konuşmuyordu ama biz görmüştük gelen e, Mart'ta gelecek olan şeyi. E, şu an aynı onu yaşıyoruz. Hiç kimse farkında değil ama önümüzdeki haftalarda, aylarda bütün dünyanın gündemine bomba gibi düşecek. E, piyasalar çöktü denecek. Bunun üzerine bu enerji krizi eklenecek. Bir e, küresel kaotik bir ortam, bir savaş e, tehlikesi eklenecek. Çünkü baktığımız zaman e, iki nükleer güçten bahsediyoruz. E, dünya üzerinde soğuk savaştan beri bizim e, gündemimize getirilmemiş bazı olasılıkların gündeme tekrar getirilme riskinin olabileceğini düşünüyorum. Bu da bahsettiğim teknik verileri temel e, verilerle desteklemek için bu örnekleri veriyorum. Dolayısıyla şimdi dünya ekonomisi üzerinde yıkıcı bir etki yapacak ve merkez bankalarının buna vereceği tepki de şu olacak: tekrar parasal genişleme programlarına gitmek. Para hacimlerini daha fazla büyütecekler, yani karşılıksız para basacaklar. Ama bu sefer e, daha önceki krizlerden farklı olarak şöyle bir şey yapacaklar. Daha öncekilerde e, bu basılan paraları finans e, kuruluşları, e, yatırım fonları aracılığıyla e, finansal piyasalara aktarıyorlardı. O yetmedi, gittiler direkt e, e, varlık alımları yaparak piyasalara müdahil oldular. Bu tarz bir genişleme ortaya çıktı ve inanılmaz balonlar oluştu. E, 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 borsa enflasyonları oluştu, varlık enflasyonları oluştu. Ama bu sefer farkı şu olacak. Parasal genişleme küçük ve orta ölçekli işletmeler ve hane halklarını da kapsayacak. İşte bu bizim şu an dünyada yaşadığımız o büyük, yüksek enflasyonist sürecin hiperenflasyona dönüştüğü an olacak. Ve o andan itibaren fiyatların roket gibi yukarıya gitmeye başladığını göreceğiz. Bütün dünya paraları değersizleşmeye başlayacak. Amerikan doları da dahil olmak üzere zaten şu anda emtia karşısında değer kaybediyor. Amerika'da en son açıklanan enflasyon verisi yüzde yedi idi ama bu tüketici fiyatlarıydı. Üretici fiyatları yüzde ona dayanmış, yüzde dokuz nokta sekiz. Yeni veri açıklandığı zaman muhtemelen bunun da üzerinde olacak. Bu da yüzde on bile kabul etsek yüzde yedilik üretici fiyatlarının, yani Amerikan enflasyonunun yüzde ona birdenbire fırlayacağını, hem de çok kısa bir, yani bugünlerde fırlayacağını gösteriyor. Ve bunun ardından daha e, akıl almaz hızlarla yukarıya gidiş, dolayısıyla paraların devalüe olması, şu anki itibari para sisteminin, küresel para sisteminin artık işlevsiz hale geldiği, paraların çöpe dönüşmeye başladığını herkes, bütün dünya izlemeye başlayacak. Dünya halkları bunu görecek, ellerindeki paralar eriyor, değerlerini kaybediyor. İşte bu yeni bir e, para sisteminin dünyada konuşulmasını gerektirecek ve dünya artık e, buna nasıl bir çözüm getirebiliriz ve bununla ilgili getirecek olan alternatif de e, bir dijital para sistemi olacak ve nakit kullanımının ortadan kaldırıldığı ve bizim hiç istemediğimiz Dünyayı mutlak dijital bir e, kontrol e, ortamına, dolayısıyla bir dijital diktatörlüğün e, zeminini oluşturan, yapı taşlarını döşeyen bir sürecin içerisine sokacak. Ama tabii bu ortam e, hem enerji krizi hem de gıda krizinin de e, önümüze geleceğini yorumlayabildiğimiz çok rahatlıkla e, çok hızlı bir şekilde artan gıda fiyatlarının, çünkü ilk başta gıdada e, ortaya çıkar en yüksek, e, en hızlı yükseliş. Bunun bir gıda kriziyle de karşılaşacağımız bir ortam, e, şey bir ortam olmaz. Sessiz, sakin, insanların e, evlerinde rahat oturduğu bir ortam olmaz. Dünyada kaotik süreçleri tetikleyecek bir yere girmiş durumdayız. Zaten biraz geriye gidip e, iki bin yirmi yılındaki Davos toplantısına baktığımız zaman iki bin yirmi birde olmadı. Bu pandemi e, gerekçesiyle ertelenmişti. Sonra Singapur'da yapılacak dendi falan, olmadı yani. En son yapılan iki bin yirmideki toplantıydı ve orada her şey konuşulmuştu. Profesör Yuval Nuh Harari'den örnekle, onun konuşmasından, kürsüdeki bir cümlesinden e, örnekle bunu anlatacağım. Çünkü küreselcilerin, or- orası biliyorsun küreselcilerin kalelerinden bir tanesidir. O politikaların dünyaya deklare edildiği, hatta büyük reset kavramının bile, yani dünyayı yeniden inşa etme, yeni bir dünya kurma kavramının bile e, kurucu başkanları Profesör Klaus Schwab'ın takdimiyle Prens Charles tarafından kürsüde yapıldığı bir yerdir orası. Öyle bir kaledir. E, Harari şöyle bir örnek getiriyor. Stalin'den e, bir hatırlatma yaparak bugün Stalin'in veya onun onun benzeri bir e, tırnak içerisinde büyük liderin e, dijital gücü kullanarak her şeyi kontrol ettiği bir dünyayı düşünsenize veya ülkeleri düşünsenize diyor. Bir büyük lider televizyona çıktığı zaman onu e, alkışlıyor herkes, ona gülümsüyor ama e, izleniyor olmaları e, bunların içlerinde farklı bir düşünce bile olsa onu gizlemeyecek. Kollarına takılı bir bile, bileklik, onların kan basıncını, onların e, beyin aktivitesini, sinirsel aktivitesini ölçen e, bu bileklikler o kişinin alkışlıyor ve gülümsüyor olsa bile e, büyük liderden hoşnut olmadığını ortaya çıkarıp ertesi gün kendini sürgünde bir çalışma kampında bulabileceği bir dünyaya zemin hazırlıyor. Şimdi bu örnekler neden getiriliyor? Ulus devletlerin elinde bu gücün ne kadar yıkıcı bir etki yapacağını, ki burada getirilen önerme doğrudur ama bunun yerine getirilecek alternatif nedir? İşte asıl soru işareti orada. Yerine getirecek olan şeyi de söyleyeyim. Bir şirket sosyalizmi, bir teknokrasi ve bir e, hükümetlere yeni biçilmiş ticari hükümet modeli, yani e, ulus devletlerin bu hükümetlerinin siyasi e, yapılarını budayarak, yetkilerini budayarak bunun yerine onlara ticari bir hüviyet kazandırma e, misyonu var, pro, e, programı var ve hatta bunun, bu programın adı da Ajanda iki bin otuz. Çünkü iki bin yirmi üç ve iki bin otuz yılları arasında dünyada yeni bir e, dünya kurulacak. Bu söylediklerim yine abartı gibi gelebilir birçok kişiye. Değil. Nasıl daha önceki söylediklerimizin iki bin yirmiden sonra abartı olmadığı görüldüyse, bunların da iki bin yirmi üçten sonra abartı olmadığını hep birlikte izleyeceğiz. Yeni bir dünya kuruluyor arkadaşlar. Yeni şehirler ve bunu da küresel iklim krizi retoriğiyle dünyaya getiriyorlar, dayatacaklar ve diyecekler ki e, kendi kendine e, var olabilen, kendi enerjisini üretebilen, sürdürülebilir e, cennet vari, hatta buna şey diyorlar, yeni Rönesans hareketi de diye de bunu tanımladılar Avrupa'da. Avrupa'nın yeni Rönesansı, nasıl o yükselişi, tekrardan böyle bir sürecin içerisine gireceğiz ve orta sınıf ortadan kalkmış, sadece e, elitler var, e, süper zenginler, e, yöneticiler var ve bir de en alt e, sınıf olacak, en alt tabaka olan insanlar olacak. Böyle bir e, plan, proje takvimi de iki bin otuzdur ve bu nakitsiz bir toplum düzeni öngörüyor dünyada. E, şirketlerin, bunlar da bilgi şirketleri, teknoloji şirketleri burada ön plana çıkıyor. Bunların e, algoritmalarıyla her hareketimizin, harcamalarımızın da takip edildiği ve hatta kontrol altında olduğu yepyeni bir dünya ve Küresel İklim Komisyonu bizi e, bu felaketten sözde kurtarıyor. Dünya hani filmlerde olur ya, bir felaket gelecek, bir meteor çarpacak, bir işte depremler olacak, dünya yıkılacak ama birileri ortaya çıkar ve dünyayı kurtarma, e, o felaketi yok etme, şeydeki gibi Independence, e, Independence Day filmindeki gibi meteoru yok etme gibi böyle bir misyona bürünüyor ve e, bütün hükümetlerden de e, yetki alarak bir konsensus, ulusüstü bir yapı kurularak ve o e, ama onu o araya getirene kadar işte şu anki e, mevcut koşulda bunu yapamaz. Nasıl yapar? Devrimsel süreçler başladıktan ve yeni siyaset modelinin tartışılmaya başlamasından sonra bunlar gündeme gelecek. İşte o süreçte bugün içine adım attığımız bu finansal ve ekonomik yıkım süreci.